Kümes hayvanlarının sigortasına ilgi var mı? Yeterli bir sigortalanma oranı var mı? O da riskli bir iş çünkü bana göre.
Evet, küçükbaş hayvanlarımız aslında koyun keçiler olarak geçiyor.
Evet, oraya giriyor, doğru.
Evet, kümes hayvanlarımız kanatlı hayvan sektörü olarak. Kanatlı hayvan sektöründe de şu anda ciddi bir talebi var bu konunun. Hakikaten son dönemlerdeki üretimin şekline bağlı olarak ciddi bir penetrasyon olayı oranı dediğimiz sigortalılık oranında artış var. 2021 yılı itibariyle yaklaşık %30 civarında kanatlı hayvan sayısına TÜİK verilerine göre baktığınızda sigortalılık oranı var. Bunların kendi içlerinde geniş kapsam ve dar kapsam adı altındaki çeşitli poliçe düzenliyor.
Ya onu soracağım. Herhalde fix değildir değil mi teminat? Böyle bir alternatifler var. Nedir o?
Evet, şimdi geniş kapsam dediğimiz hastalık dahil olarak düzenlediğimiz poliçeler var. Yani işletmedeki hayvanların, hayvan varlığının hastalanması da dahil olarak poliçe yapılabiliyor. Bir de dar kapsamlı dediğimiz doğal afetlere karşı, örneğin mesela geçmiş aylarda kar yağışı oldu. Bu kar yağışından dolayı çatı çökmeleri olabiliyor.
Hı hı.
Bunun gibi veya vesaire. Şimdi son geçen yıl itibariyle aldığımız bir işte jeneratörlerin durmasına bağlı havalandırmalardan dolayı çok etkilenen bir hayvan. Kanatlı hayvanlar içeride sürekli bir havalandırma parametrelerinin düzenli olması lazım. Dolayısıyla bunun gibi teminatlar var. Geniş kapsam dediğimiz hastalık dahil, yani dar kapsam dediğimiz hastalık hariç olarak poliçe düzenlenebiliyor. Bunların diğer bir farkı da prim fiyatlarına yansıyor. Tabii yani hastalık riski aldığınız zaman prim fiyatları daha yüksek oluyor. Ama hastalık riskini çıkarttığınız zaman sadece doğal afetlere karşı veya işte zehirlenmelere karşı veya fiyat verebiliriz tabii, hemen paylaşayım sizlere.
Bir fiyat verebilir misiniz?
Mesela örnek olarak
Bu Tarsim'den gelen konuklarımıza ben hayranım zaten. <laughs> Bir liste, ben geçen sefer Serpil Hanım'ın elinden kaptım listeyi zaten. <laughs> Ben de bakayım buradan diye. Çok güzel bir şey hazırlıyorlar, liste hazırlıyorlar değil mi?
evet.
Sizde de var. Evet.
Evet.
Direkt oradan söylüyorlar. Buyurun.
Evet, yanlış olmaması için.
Bir dahaki sefer ekrana vereceğiz zaten bunu.
Tamam. Mesela örnek olarak broiler hayvanlar için 10.000 adetlik bir yıllık poliçe düzenlenmesi halinde 250 bin lira sigorta bedeli için geniş kapsamda 1400 lira sigorta bedeli var. Pardon, şöyle yani 45 günlük için söyleyeyim. 5500 lira geniş kapsamlı primi var. Dar kapsamda 750 lira primi var sadece. Yani 5500 lira 750 lira gibi çiftçiye düşen.
Bu 750 çiftçiye düşen, devlet de 750'sini ödüyor. Değil mi?
Evet, aynen.
Doğru şey.
Diğerinde de 5500 lirasını yetiştirici ödüyor. 5500 lirasını devlet ödüyor oluyor.
Peki.